Merhabalar, A yüz birden aldığım GoSmart Powerbank tanıtımını yapacağım size arkadaşlar. Kutu içeriğinden sadece U S B, micro U S B kablosu çıkıyor arkadaşlar. Garanti belgesi çıkıyor. iki yıl garantiliymiş. A yüz bir tarafından muhtemelen garantili. Herhangi bir sorun olduğunda A yüz bire danışabilirsiniz. Powerbank güvenlik talimatları hangi şartlar altında garanti dışı kalacağını yazıyor arkadaşlar. Bunlar da genelde suya, neme, sıcağa bırakılmayacak. Garanti şartlarına girmesi için. Powerbank'ımız, ben gri rengini tercih ettim arkadaşlar. yirmi T L'ye aldım. High level'le aynı özelliklere sahip. Aynısı zaten. Sadece üzerindeki amblem değişik. Cihazın üzerinde şarj göstergesi var arkadaşlar. Şarjın ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Bir kere bastığınızda aktif hale geliyor. Bir kere bastığınızda sönüyor. İki kere tık tık aynı düğmeye basarsanız üzerinde fener var arkadaşlar. Fener yanıyor. Güzel bir şey. Küçük, kullanışlı, gayet hoş bir fener. Şöyle göstereyim. En azından kötü günde hayat kurtarır diyeyim. Cihazın üzerinde micro U S B giriş, şarj girişi. Aynı kablo üzerinde yapabiliyorsunuz arkadaşlar onu. Micro U S B giriş. Bunu bu şekilde bağlıyorsunuz. Cep telefonunuzun şarj cihazına ya da bilgisayarınıza bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan çıkartıp telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Şu şekilde micro U S B şarj girişi. Şöyle deneyelim. L G G üç var bende. Bağlıyorum. Direkt şarj lambası aktif hale geliyor ve telefonumun şarjı şu an yüzde onda görebilirsiniz. Sağ üst köşede yüzde onda diyor. Hızlı şarj ediyor arkadaşlar. Şöyle arkasını göstereyim. bir amper çıkışı var. Gayet yeterli bir hızlılıkta şarj edebiliyor arkadaşlar. dört bin dört yüz miliamper kapasitesi var. Yaklaşık olarak telefonumu iki kez şarj ettim arkadaşlar. Yeni olduğu için olabilir. Belki ilerleyen zamanlarda bu düşebilir. Bu kadar arkadaşlar.